Şimdi karbonatı içine dök biraz balonu. Yeter. Biraz fazla geldi karbonat. Salla biraz içindeki balondan da tut ki çıkmasın. Olmuyor mu?
Gidiyor. Şunlar kaldı.
Biraz balonu açtırman lazım içine. Hayır hayır, aşağıdan.
Buradan tutacağım. Şimdi burasını.
Hayır, oradan değil. Aşağıdan o buruşuk yerini açtırman lazım.
Burasını.
Evet.
Hayır değil.
Salla şimdi. Gitti mi? Şimdi çıkar. Çıkar onu. Yukarıdan aşağı doğru sıyır. Çıkar. Şimdi kenara koy onu.
Buraya.
Evet. Pet şişeye al. Pet şişenin içine sirke dökecek şimdi biraz. Aynen öyle.
Biraz şundan döküldü.
Aç şişenin kapağını. Sirkeni. Dök biraz şimdi içine. Dök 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 dök.
Yeter.
Yeterli. Çıkar şimdi. Bak acele etme biraz. Şimdi balon takabilir misin? Dur ama içine düşürmeyeceksin. Yandan tak, sonradan kaldırıp düşüreceksin.
Girmiyor.
Versen bana, ben onu kendim... Hayır, oraya bırak.
Getireyim.
Şöyle biraz açtıralım. Kaldır şimdi balonu. Kaldır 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 kaldır. Bırak şimdi.
Yuh.
Gördüğünüz gibi balonumuz şişti.
Patlayacak.
Balonumuz şişti. Sanırım biraz biz karbonatı falan biraz fazla koyduğumuz için.
Kapat kapat kapat.
Hayır, gayet de deneyimiz başarılı oldu yani.
Şimdi bunu patlar ki. Çok dolunca ondan Balonun içine.
Patlamaz daha.
Baba bırak, böyle patlarlar.
Biraz yan çevir Berat. Diğer türlü.
Böyle.
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi balonumuz şişti. İlk deneyimizi başarıyla tamamlamış bulunmaktayız.
Baba ne yapıyorsun?